Profesör Oytun Erbaş, Z kuşağının beyni yok. Z kuşağı insanın beyinsiz olarak yaşayabileceğinin kanıtıdır, dedi. Geçen yayında Türkiye'de akademik ünvanlar ve diplomalar üzerine konuşmuştunuz. Ne söylemek istersiniz?
Oytun Erbaş sözde bilim adamı ya. Ben bu cümleyi tartışma açan bilim değil, aslında reytingi oynayan etiketleme olarak okurum. Yani Z kuşağının beyni yok demek bilimsel bir tespit değil ki. İşte bir linç cümlesi aslında. Ya bilim insanı kuşakları aşağılamaz. Kuşakların hangi koşullarda nasıl davrandığını anlatır. Eğitim sistemini konuşur. İşte ekonomiyi konuşur. Sosyal medya tasarımı, aile yapısı, gelecek kaygısı, bunun sosyolojisi. Ama neyi seviyoruz biz aslında? Etiketlemeleri. Beyinsiz, tembel, nankör. Sonra da gençlerden bu ülkeye umut bekliyoruz, öyle mi? Asıl tehlike Z kuşağı değil. Bu saçma sapan aldıkları ünvanları kalkan yapıp böylesine sorumsuzca konuşma alışkanlığı olanlar. Ya bu ülkede gençlere beyinsiz diye yaftalayanlar ondan sonra çıkıp yarın neden beyin göçü var diye ağlamasınlar ortalarda. Hadi oradan lan. Sen kimsin serseri? Gençleri aşağılayarak değil, sistemi düzelterek kazanırsın. Bak ben şunu söyleyeyim. Bu Oytun Erbaş'ı uzun zamandır görüyorum ve gözlemliyorum. Dinliyorum zaman zaman. Ben bu çocuğun gerçekten sağlıklı bir ruh halinde olmadığını sezinliyorum. Yani cehaletle birleşmiş ve psikosomatik problemleri olduğunu düşünüyorum. Saçma sapan bir narsizm gözlemliyorum bu çocukta. Aslında bu haliyle Ahmet Davutoğlu'yla benzer bir ruh halinde diyeyim de hani konu daha net anlaşılsın. Benim Oytun Erbaş'a misilleme yapmak gibi bir derdim falan yok. İstesem yaparım bunu. Ama Z kuşağı beyinsizdir diyen biri benim için şunu ifade eder. Demek ki profesör olmanın zeka ile ilgisi olmadığının ve en ahmak, en dangalak ve patavatsız insanın bile cahil bir profesör olabileceğinin kanıtı işte Oytun Erbaş.